Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele dört renk kullandım. Çimenliğine yeşil yaptım. Motiflerine kırmızı, şeker pembesi ve sarı renklerini seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz kendi zevkinize göre sevdiğiniz renklerle ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizlere hazırladığım model ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız da bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu. Kolay bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve ara boşluğunu yine gördüğünüz gibi dar yapmışım. Tüm videolarımda da belirtiyorum bunu. Benim amacım modeli sizlere anlatmak ve amaçla da bu şekilde çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum ve ücretsiz bir şekilde abone olup beğeniyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi iki motifin arasına dört tane pırpır yerleştirmişim ben arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Pırpır sayısını çoğalttıkça ara, geç, genç, ara boşluğu da o kadar genişleyecektir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben dört tane yerleştirmişim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi üç tane zincir çekiyorum ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp iki tane sık iğne dolgusu yaptım. Ardından sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine üç tane zincir, iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Şimdi beş zincir ve giriş yapıp yine aynı şekilde sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şöyle bir, iki, üç ve dört tane yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım ve yine iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve yine üç kez çekip kapattım. İlkine iki tane, ikincisine üç tane yapıyorum.
Toplamda beş tane olacak. beş tane yaptıktan sonra modeli ters çevirip yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım ve bu yedi oldu. İlk yaptığım trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir tane yaprak var arkadaşlar ve şimdi yaprağını yapacağım. Bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Yine iki kez doladım. Ve yine dört kez çekiyorum. Ve iki kez doladım. Giriş yaptım. Yine dört kez çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son yaptığım trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile beş tane zinciri bağladıktan sonra yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Şimdi tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir, üç kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. yedi tane zincir yuva olacak arkadaşlar. Yaptığım trabzanın dibinden giriş yaptım arasından ve sık iğne ile bağladıktan sonra dört tane zincir çektim. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum. Ve tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi üç zincir iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Ardından beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. dört tane pırpır yerleştirdikten sonra beş tane zincir çekip beş tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Ben dört tane pırpır yerleştirdim. Siz pırpır sayısını istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Sayıyı artırarak ara boşluğunu genişlet, genişletebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağını ve çimenini yapmış oldum. Şimdi birlikte motifini yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yedi tane zincir çekip oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile yuvaya sabitliyorum. Ardından bir, iki ve üç tane zincir iki kez doluyorum arkadaşlar ve yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve yine üç kez çekip kapattım. Ve şöyle üç tane zincir çektikten sonra dört tane üçlü trabzan yaptım ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir modeli ters çeviriyorum. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından iki zincir bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çekip kapattım. üç tane ikili trabzan yaptım. Ardından iki zincir, tekrardan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine iki zincir, giriş yaptım ve ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ardarda. Ardından iki zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden iki zincir, bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve yine ikili trabzan yaptım. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum ve üç pardon iki zincir çekip tekrardan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim. Yapmış oldum. Şimdi ara geçişte bir, iki ve üç zincir, yine iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. Şimdi beş tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. İlkini dört tane yapmıştım. Oraya üç tane, üç tane de üç tane zincirden oluşan zincir yapmıştık. O yüzden dört yapmıştım. Buraya beş tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi modeli ters çevirdim ve yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturuyorum. Yine buraya bunu yaparken ilk yaptığım üçlü trabzan tepesine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ardından iki zincir, bir kez doladım, giriş yaptım, ikili trabzan yaptım. İlkiyle aynı arkadaşlar. Yine ardarda üç tane ikili trabzan, ardından iki zincir, yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine iki zincir, bir kez doladım. Modelimiz böyle devam ediyor.
Ve yine üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir çektim. Ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve şimdi hemen motifin yanındaki pırpırın tepesinde bulunan beş zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağlıyorum. Ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifin birinci aşaması bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci aşamasını yapmış oldum. Ben şimdi son aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve ara geçişte üç tane zincir çekmiştim arkadaşlar. iki kez doladıktan sonra o bölüme giriş yapıyorum. Ve iki, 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 iki çekip üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptığım trabzanın yanından giriş yapıyorum. Ve beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan iki kez doladım, giriş yaptım ve yine iki, iki ve iki çekip üç trabzan yaptım. Ardından beş zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. Son yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım aynı yere ve yine üç kez çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ardından beş tane zincir, toplamda dört, dört tane olacak arkadaşlar. Ve bu dördüncü ve beş tane zincir çek-, çekiyorum arkadaşlar. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimiz bu kadar. Şu fazla ipi hemen yakacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Ben motifin bu bölümünü tek renkle ilerledim. Siz renklerini değiştirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya renklerini çoğaltarak yapabilirsiniz. Yine kendi sevdiğiniz gibi ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş ve güzel duran bir model oldu. Bugünkü modelimiz de buydu arkadaşlar. Bu modeli seçtim ve sizlere anlattım. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.